Arkadaşlar, şimdi size BİM'de kasiyer çıkışı nasıl hesaplanır onu göstereceğim. Arkadaşlar, yapmanız gereken şey kasiyer çıkışı yaptıktan sonra çıkan evrakların en sonunda kasa sıfırlamak ister misiniz dedikten sonra çıkan o çekme hareketi yazan fiş size yeterli. Bu fişte yapmanız gereken şey 200'ü saydıktan sonra postunuzu tamamladıktan sonra kasada kalan para. Bu para mesela bu posta 2520 TL'ymiş. Bunu sayıp fişin üstüne yazabilirsin veya kağıt üstüne de hesap makinesine de yapabilirsiniz. Bunun haricinde biz bu kasiyere verdiğimiz avans tutarı 800 TL'ydi. Şimdi yapmamız gereken şey 2520'den 800'ü çıkartmamız gerekiyor. Biz bu 800'ü çıkardıktan sonra elimizde olması gereken miktarı görürüz. Bu elimizdeki olması gereken miktar da toplamın karşılığında yazan 1715 lira 25 kuruştur. Yani buradan çıkartma işlemi yaparak kasanızda olması gereken tutarı görebiliyorsunuz. Burada 5 TL açık varmış mesela personelin. Bu şekilde kasasını kapatmış oldu. Yani bu tarz bilgilerde.